Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. AYT Temel Kavramlar soru çözümüne devam ediyoruz. 7. soruda kalmıştık. Bir tahta parçası kesilerek şekildeki gibi üst üste konuluyor. Kesim sırasında uzunluk kaybı olmayıp kesilen en kısa parçanın uzunluğunun başlangıçtaki tahta parçanın uzunluğuna oranı 1/7 olduğuna göre kesilen en uzun parçanın uzunluğunun en kısa parçanın uzunluğuna oranı kaçtır diye soruyor. Şimdi bu 3 tane parça büyük bir tahta parçasından oluşmuş 3 tane parça. Şu en kısa parçaya A diyelim. Ortadaki parçada en kısa parçanın uzunluğu A birim olursa ortadaki parçanın uzunluğu da A'ya 3x, 3x, bu tarafta 3x de bu tarafta 6x. A'ya 6x eklemekle oluşur. Şu en uzun parçanın uzunluğu da A artı 6x'e bu sefer 4x, 4x, 8x ekleyeceğiz. Yani A artı 14x olur. En uzun parçamızın uzunluğu da bu olur. Başlangıçtaki parçanın uzunluğu da üçünün toplamı olacaktır. Buraya da 3A artı 20x deriz. Yani 3 parçanın toplamı başlangıçtaki tahta parçasının uzunluğuna eşittir diyoruz. Şimdi soruda verilen bize kesim sırasında uzunluk kaybı olmayıp kesilen en kısa parçanın uzunluğunun başlangıçtaki tahta parçasına uzunluğu. Kesilen en kısa parçanın uzunluğuna A demiştik. A demiştik. Başlangıçtaki tahta parçanın uzunluğu da 3A artı 20x. 3A artı 20x demiştik. Şimdi bu oran 1 bölü 7 imiş. 1 bölü 7. Burada içler dışlar çarpımı yapacak olursak 7A eşittir. Şuraya devam edelim. 7A eşittir 3A artı 20x. Buradan da 4A eşittir 20x'tir. A'yı burada 5x olarak buluruz. Şimdi bizden istenene geri dönelim. Bizden istenen neydi? En uzun parçanın uzunluğunun en kısa parçanın uzunluğuna oranı kaçtır diye soruyordu. En uzun parçaya biz A artı 14x dedik. En kısa parçaya da A demiştik. Bu oran soruluyor bize. Burada A artı 14x. A'ya 5x demiştik. 5x artı 14x. A yerinde yine 5x yazıyoruz. Buradan 19x bölü 5x, yani x'ler sadeleşirse 19 bölü 5 olacaktır. 19 bölü 5 de D seçeneğinde görülmektedir. 8. sorudayız. Bir mahallede yapılan su tasarrufuna göre birinci ay 1000 litre, daha sonraki aylarda bir önceki ayda yapılan tasarrufun iki katı kadar tasarruf yapılıyor. Buna göre 9. ayda kaç litre su tasarrufu yapılmış olur diyor. Şimdi birinci ayı bir yazalım. Birinci ayda 1000 litre. Bu 1000 litreyi 10 üzeri, yani 1 çarpı 10 üzeri 3 litre şeklinde yazabiliriz. İkinci ayda bunun iki katı, yani 1000 litrenin iki katı olacak şekilde düşünecek olursak 2 çarpı 10 üzeri 3 litre deriz. Üçüncü ayda bir önceki ayın iki katı diyorduk. Buna da 2 çarpı 2 çarpı 10 üzeri 3 litreden, bu da 2'nin karesi çarpı 10 üzeri 3 litre olacaktır. Dördüncü ayı da yazalım. Dördüncü ayda da yine 2'nin karesi çarpı 10 üzeri 3 litrenin iki katı da o zaman 2'nin küpü olacaktır. Bunun iki katı 2'nin küpü çarpı 10 üzeri 3 litre olacaktır. Şimdi bu şekilde devam edecek olursak 9. aya kadar, 9. ayda. 9. ayda da yani şuradaki örüntüyü bir nasıl gittiğine bakalım. 1, 2 üzeri 0 demektir birinci ayda. 2, 2 üzeri 1'dir. Şurada 2 üzeri 2, 2 üzeri 3. Dikkat edersek bu 2'nin üsleri hep ayın kaçıncı ayda ise mesela 4. ayda 1 eksi olacak şekilde devam etmiş. 3. ay 2'nin üssü 3'ün 1 eksi olan 2. 2. ay 2'nin 1 eksi olan 1. 1. ayda 2'nin yani 2 üzeri 1'in 1 eksi 2 üzeri 0 olacak şekilde. Yani burada da 2 üzeri 9'un 1 eksi 8 diyeceğiz. 2 üzeri 8 çarpı 10'un küpü litre olacaktır. Bunun 2 üzeri 8'in biz 256 olduğunu biliyoruz. 256 çarpı 10'un küpü de 1000, 256 bin litre deriz. 256 bin litre de D seçeneğinde görülmektedir.
9. sorudayız. A eşittir X, Y, Z, T, E kümesinin 3 elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinde 3 elemanlı alt küme, kaç tanesinde X ve Y elemanları birlikte bulunmaz diyor. Şimdi bu A kümemiz eleman sayısı, A kümesinin eleman sayısı eşittir 5'tir. Şimdi diyeceğiz ki 5 elemanlı bir kümenin 3 elemanlı alt kümelerinin tamamının sayısı, yani 5 elemanlı bir kümenin 3 elemanlı elemanlarının sayısı, 3 elemanlı alt kümesinin sayısı 5'in üçlü kombinasyonu şeklinde bulunur. 5'in üçlü kombinasyonu da 5'in ikili kombinasyonuna eşittir. Çünkü şu ikisinin toplamı bu edecek. 5'in ikili kombinasyonu da 5 çarpı 4, 2 geri gittik. Bu da 2 çarpı 1 olacak. Buradan 5 kere 4 20 bölü 2'den 10 bulacağız. Demek ki 5 elemanlı bu A kümesinin 3 elemanlı alt kümelerinin tamamının sayısı 10'muş. Şimdi X ve Y birlikte bulunmaz diyor. Yani bu 10 tane kümenin bazılarında X ve Y birlikte bulunur, bazılarında da X ve Y birlikte bulunmaz. Şimdi X ve Y'nin birlikte bulunduğu durumu X ve Y olacak. Bir de 3 elemanlı bir küme olduğu için bir de üçüncü bir eleman olacak. Şimdi bu üçüncü elemanın olduğu yere X ve Y'yi çıkarttıktan sonra geriye 3 tane eleman kalıyor. Z, T ve E. Bu 3 elemandan bir tanesini yerleştireceğiz. 3 elemandan bir tanesi 3'ün birli kombinasyonu şeklinde seçilir. 3'ün birli kombinasyonu da 3'tür. Şimdi X ve Y'nin birlikte bulunduğu eleman sayısı da 3'müş. Bize X ve Y elemanları birlikte bulunmaz diyorsa tüm eleman sayısından 10'dan 3'ü çıktığımız zaman 7 tanesinde X ve Y birlikte bulunmaz deriz. Bu da D seçeneğinde görülmekte. 10. sorudayız. X, Y eleman pozitif tam sayılar olmak üzere x eksi y eşittir 45 ve karekök x artı karekök y eşittir 15 veriliyor. Buna göre karekök x bölü karekök y ifadesinin değeri kaçtır diyor. Şimdi karekök içerisinde x artı karekök içerisinde y verdiğine göre şu ifadeyi x eksi y eşittir 45 ifadesini bu şekilde nasıl yazabiliriz diye düşününce x eksi y 2 kare farkı gibi düşünürsek x eksi y 2 kare farkı gibi düşünüyoruz. Şimdi x eksi y eşittir 45 diyelim.
Karekök x'in karesi x'tir. Eksi karekök y'nin karesi de y'dir. Eşittir 45 deriz. Yani x yerine karekök x'in karesi, y yerine de karekök y'nin karesi şeklinde yazdık. Şimdi burada iki kare farkı görüyoruz. İki kare farkı da karekök x eksi karekök y çarpı karekök x artı karekök y şeklinde yazılır. Bu da 45'e eşitmiş. <clears throat> Karekök x artı karekök y 15 olarak soruda bize verilmiş. Şurası 15 ise 15 ile neyi çarparsam 45 eder diye düşününce buranın da 3 olduğunu söylerim. Şimdi elimizde iki tane ifade var. Karekök x eksi karekök y eşittir 3, karekök x artı karekök y eşittir 15. Bu ikisini alt alta yazarak karekök x eksi karekök y eşittir 3, karekök x artı karekök y eşittir 15. Bu denklemi çözelim. Alt alta yazdığımız zaman burada karekök y ile eksi karekök y birbirine götürecektir. 2 tane karekök x eşittir 18 bulacağız. Buradan da karekök x'i 9 olarak bulacağız. Karekök x 9. Karekök x 9 ise herhangi bir denklemde mesela şurada karekök x yerine 9 yazalım. 9 artı karekök y eşittir 15'ten. Buradan da karekök y'yi 6 olarak buluruz. Bizden istenen karekök x bölü karekök y. Karekök y burada, karekök x burada. Karekök x bölü karekök y eşittir. Karekök x yerine 9 yazıyorum. Karekök y yerine de 6 yazıyorum. Burada sonuç sadeleştirildiği zaman 3 bölü 2 olacaktır. 3 bölü 2 de C seçeneğindedir. 11. sorudayız. Bir yetenek yarışmasında her soruya verilen doğru cevap için artı 3 puan, her yanlış cevap için eksi 1 puan ve boş bırakılan her soru için 0 puan veriliyor. 20 sorunun sorulduğu bu yarışma sonunda tüm yarışmacılar birbirinden farklı puanlar aldığına göre bu yarışmaya katılan yarışmacı sayısı en çok kaç olabilir diyor. Şimdi 20 tane soru soruluyor. Doğrular artı 3 puan, yanlışlar eksi 1 puan alıyor.
Mesela yarışmacının bir tanesi tümüne doğru cevap vermiş olabilir. Yani 20 doğru cevaba karşılık alacağı puan 60 puandır. Yani artı 3 puanla çarptığımız zaman 20'yi 60 puan alır. Bir yarışmacının bir tanesi de mesela 19 doğru yapsın. 19 doğru. Bir boş yapsın. Birini boş bıraksın. Bunun alacağı puan da 19'da 3'ü çarptığımız zaman 57 puandır. Diğer yarışmacı 19 doğru yapsın. 19 doğru. Bir yanlış yapsın mesela. Bir yanlış yapsın. Bunun alacağı puan da 19 ile 3'ü çarpıp 1 çıkacağız. 19 ile 3'ü çarptığımız zaman 57. Bir yanlış eksi 1 puan alıyordu. 56 puan alacaktır. Diğer bir yarışmacı 18 doğru yapsın. 2 tane de boş yapmış olsun. Bunun alacağı puan da 3 kere 18'den 54 puandır. Başka bir yarışmacı da yine 18 doğru yapsın. Bir tanesi boş olsun. Bir boş. Bir de yanlış yapsın. Bunun alacağı puan da 54. 3 kere 18 54. Bir yanlış. Boş puan da 0. Bunda herhangi bir şey yoktu ama boş yaptığı soruda bir yanlış yaptığı zaman bir eksi çıkacağız. Bir tane çıkınca 53 puan alacaktır. Devam edecek olursak yine 18 doğru yapsın yarışmacının diğeri. 18 doğru. 2 yanlış yapsın mesela. 18 doğru, 2 yanlışta da 18 doğru 54, 2 yanlış eksi 2 puan kırılacak. O zaman 52 puan alacaktır. Böyle devam edecek olursak mesela 17 doğru yapsın başka bir yarışmacı ve 3 tane boşu olsun. Bunun da alacağı puan 51 puandır. 3 kere 17 51'dir çünkü. Şimdi bu şekilde devam edecek. Ta ki 20 tane yanlış yapan bir öğrenci olsun. Yani soruların tamamına yanlış puan versin. Yanlış cevap versin. Bunun alacağı puan da eksi 20 puan olacaktır. Şimdi dikkat edecek. Bunları tek tek yazmak yerine 17 doğrudan ta ki 20 yanlışa kadar. Şu arada 52 şuradan başlamış olmak kaydıyla 54, 53, 52, 51 böyle hiç arada boşluk kalmayacak şekilde tam sayılar alacaklar. Eksi 20'ye kadar tam sayılar alarak eksi 20 puana kadar tam sayılar alacaklar. Şimdi bu en düşük puan eksi 20.
En yüksek puan da 60. Burada kaç tane kişi bu puanları almış diye hesap edecek olursak, eksi 20 ile 60 arasında kaç tane var? 60'tan eksi 20'yi çıkıyoruz ve 1 ekliyoruz. 60'tan eksi 20 çıkınca 60 artı 20 artı 1 oluyor. Burası da 81. 81 tane puan alınmış diyoruz. Yalnız burada dikkatimizi çeken, tamam 54'ten eksi 20'ye kadar arada herhangi bir boşluk yok ama şurada 59 ve 59 ve 58 yok. 60, 59, 58 yok. Burada da 55 yok mesela. Burada da 55 yok. Yani 3 kişi bu puanları alan hiçbir öğrenci yok. Öyleyse 81'den 3'ü çıktığımız zaman 78 bulacağız. Yani bu yarışmaya katılan yarışmacı sayısı en çok 78 olur diyoruz. Bu videodaki son sorumuz 12. soru. X, Y ve Z gerçek sayılar olmak üzere. X eksi Y küçüktür 0 ve Y eksi Z büyüktür 0. Y eksi Z mutlak, Y eksi Z büyüktür mutlak, X eksi Y eşitsizlikleri veriliyor. Buna göre ifadelerden hangileri her zaman doğrudur diyor. Şimdi x eksi y küçük 0 ise şöyle şuradan yazalım. X eksi y küçüktür 0 ise burada y'yi bu tarafa attığımız zaman x küçüktür y bulacağız. X küçüktür y diyeceğiz. Aynı şekilde y eksi z büyüktür 0 ise eksi y bu tarafa pozitif artı olarak geçecektir. Y büyüktür z olacaktır. Şimdi x y'den küçük, y de z'den büyük. Şimdi bize bir ifade daha verilmiş, eşitsizlik daha verilmiş. Y eksi z, bu y ile z arasındaki farkın x ile y arasındaki farktan büyük olduğu demektir. Mutlak değer aradaki mesafenin, y ile z arasındaki mesafenin x ile y arasındaki mesafeden, uzaklıktan büyük olduğunun göstergesi bu. X, Y ve Z gerçek sayılar olmak üzere. Şimdi bu ifadeyi de şöyle sayı doğrusu üzerinde gösterelim. X, Y'den küçük. Şuraya X yazdık. Şuraya da Y yazdık. Şimdi Z'yi yerleştirmemiz gerekiyor. Y ile Z arasındaki mesafe X ile Y arasındaki mesafeden eğer büyükse Z kesinlikle şuralarda bir yerde olacak. Yani X'ten küçük olacak. Z'nin yeri de burası. Dikkat edersek Y ile Z arasındaki mesafe X ile Y arasındaki mesafeden büyük.
Şimdi bu sayı doğrusunu işaretledikten sonra şunu diyebiliriz. Z küçüktür X, o da küçüktür Y diyebiliriz. Bunu dedikten sonra şimdi öncülleri inceleyelim. X ile Z'nin çarpımı Y ile Z'nin çarpımından küçüktür diyor. Şimdi Z bunlardan bu sayıların hangileri pozitif, hangileri negatif böyle bir bilgimiz yok. Z'yi negatif kabul edersek eğer, Z'yi negatif kabul edersek burada X ile Y zaten X çarpı X küçüktür Y böyle bir ifademiz vardı bizim. X küçüktür Y demiştik. Bu eşitliğin her iki tarafını Z ile çarptığımız zaman, eşitsizliğin pardon, her iki tarafını Z ile çarptığımız zaman, çarpı Z dediğimiz zaman Z de negatif bir sayıysa bu yön değiştirecektir. Yani X çarpı Z büyüktür Y çarpı Z olacaktır. Doğru olan X küçüktür Y idi. Tekrar ediyorum. X küçüktür Y eşitsizliğinin. Eşitsizliğin her iki tarafı negatif bir sayıyla çarptığımız zaman bu eşitsizlik yön değiştirir. Küçükken büyük olurdu. Onun için buna yanlıştır diyoruz. Burada da Z artı X küçüktür Z artı Y diyor. Bizim bildiğimiz şey Y'nin Z'den büyük olduğu. Y'nin Z'den büyük olduğu. Şunu şöyle getirelim. Z küçüktür. Şöyle diyelim. Z küçüktür Y diyoruz. Şimdi eşitsizliğin her iki tarafına pardon, burada yanlış düşündük. Şöyle diyelim. Bu Z değil de X küçüktür Y diyoruz yine. X küçüktür Y diyoruz. Yine eşitsizliğin her iki tarafına Z eklediğimiz zaman bu Z negatif de olsa pozitif de olsa eklenme durumunda, yani çarpma durumunda yön değiştiriyor ama eklenme durumunda herhangi bir yön değişikliği olmayacaktır. Bu doğrudur. Bu her zaman doğrudur deriz. Yani pozitif bir Z de eklesek bu tarafa, negatif bir Z de eklesek eşitsizliğin her iki tarafına bu eşitsizlik yön değiştirmez. Onun için bu doğrudur diyoruz. Üçüncü öncüle gelecek olursak, üçüncü öncülde x çarpı y çarpı z. Bunun sıfırdan büyük olduğu. Şimdi x ve x, y ve z'nin ne olduğunu bilmiyoruz. Yani işaretlerinin ne olduğunu bilmiyoruz. Yani büyüklük ve küçüklüklerini biliyoruz. Z'yi negatif kabul edersek eğer z küçüktür 0. X ve y de sıfırdan büyük kabul edelim. Böyle olduğunu varsayalım. Bu varsayımın sonucunda z'ye negatif dedik. Bunlar da artı artı oldu. Dikkat ederseniz artı ile artının çarpımı artıdır. Eksi ile çarptığımız zaman negatif olacaktır. Sıfırdan küçük olacaktır. Burada sıfırdan büyüktür demiş. Onun için bu da her zaman doğru değildir. Öyleyse yalnız 2 doğrudur diyoruz. Videom burada sona erdi. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Videomu beğendiyseniz beğeni tıklamanızı, noktada olsa yorum bırakmanızı rica ediyorum. Kanalımı, videomu arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız memnun olurum. Bir sonraki soru çözüm videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.